İnsan, şu kâinat içinde pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. Zaafında büyük bir kuvvet ve aczinde büyük bir kudret vardır. Çünkü o zaafın kuvvetiyle ve aczin kudretiyledir ki şu mevcudat ona musahhar olmuş. Eğer insan zaafını anlayıp kâlen, halen, tavren dua etse ve aczini bilip istimdad eylese, o teshirin şükrünü eda ile beraber matlubuna öyle muvaffak olur ve maksatları ona öyle musahhar olur ki, iktidar-ı zatisiyle onun aşr-ı mişarına muvaffak olamaz. Yalnız bazı vakit lisan-ı hal duasıyla hasıl olan bir matlubunu yanlış olarak kendi iktidarına hamleder. Nasıl ki nazdar bir çocuk ağlamasıyla, ya istemesiyle, ya hazin haliyle matluplarına öyle muvaffak olur ve öyle kaviler ona musahhar olurlar ki o matluplardan binden birisine 1000 defa kuvvetçiyle yetişemez. Demek zaaf ve acz onun hakkında şefkat ve himayeti tahrik ettikleri için küçücük parmağıyla kahramanları kendine musahhar eder. Şimdi böyle bir çocuk o şefkati inkar etmek ve o himayeti itham etmek suretiyle ahmakane bir gururla ben kuvvetimle bunları teshir ediyorum dese elbette bir tokat yiyecektir. İşte insan dahi Halık'ının rahmetini inkar ve hikmetini itham edecek bir tarzda, küfran-ı nimet suretinde, Karun gibi ben kendi ilmimle, kendi iktidarımla kazandım dese, elbette sille-i azaba kendini müstahak eder. Ey insan! Madem hakikat böyledir, gururu ve enaniyeti bırak. Uluhiyetin dergahında acz ve zaafını istimdat lisanıyla, fakr ve hacatını tazarru ve dua lisanıyla ilan et ve abd olduğunu göster. Ve hasbunallahu ve ni'mel vekil de yüksel.